Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, benim e, şu jetonlardan, yıldız puanlarından e, bin beş yüz tane yapıp şu dükkanda mega kutu var. Onu açacağız. Bir dakika, yanlış şeyleri almayalım şimdi. E, evet, şu mega kutuyu açacağız arkadaşlar. Bir maç gireceğim ve kazanırsam, birinci olursam yani e, şey olacak, o bundan gelecek. Bir de burada e, bir tane büyük kutum var. Ben e, dayanamıyorum, e, açıyorum, o yüzden bir tane biriktirebildim. Arkadaşlar burada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet, şöyle hemen girdik maçımıza. Bu kutuları almam lazım. Karşıda umarım öküz gibi bir adam. Ha tamam. Ya oğlum tik mi ya?
A few moments later.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ağzını burnunu. Lan bir dur dur. Sonuncu olmayayım, sonuncu olacağım. Ya oğlum tik ne vuruyor? Salak. Al iki, iki maç oynamak zorunda. Şu kutuyu almayacağım, ben aşağıdan alacağım. Ya burada bul var. Tövbe. Lan bir yürü git oğlum, yürü git lan. İnternet çekmiyor. Lan bir yürü git. Ağzı, lan oğlum internet kafayı yedi. Eyvallah kro. Eyvallah. Sonuncu olmayalım da bir iki üçüncü orada üçüncü sıraya girelim bari ya. Saklanacağım vallahi, bu ne ya? Aynen. Şu an kendi kendine hareket ediyor <laughs> internetten dolayı. Evet, biraz burada bekleyelim. Birkaç kişi ölsün, ölen de olmuyor zaten. Bir de arkadaşlar yedi bin kupa olmama az kaldı. Lan gaz olacağım, gaz olacağım. yedi bin kupa olmama az kaldı arkadaşlar. on bin kupa olursak Stu'yu alıp maxlayacağım arkadaşlar. Çünkü Stu'yu çok kolay oynanılıyor. Onu bir on rütbe yapayım. Ee, birazcık kutu biriktireceğim. Onların içinden çık çıkacak. Çıkarsa eğer e, aksesuar ve yıldız güçleri maxlayacağız arkadaşlar. Sizlerle birlikte tabii ki ananın ağzı yürek. Tabii ki kanalıma abone olursanız haberdar olmak için de yanında bildirim zili var. Bir tane küçük bir şey. Tümünü işaretlersiniz arkadaşlar. Ee, ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan. Bir de e, küçük bir yorumunuz varsa hemen yoruma aktarmayı unutmayın. Ben çok saklandım burada. Çıkmamla gerek ama ölmek istemiyorum. Crow benim burada saklandığımı yüzde yüz biliyor. Bence. Şöyle, ananın ağzı dokundum. <laughs> Gördü beni, gördü, felaket ya. Zıplayabilir buraya ama benim de çıkmam lazım. Abi zıplayacağım mı? Ben çıkacağım mı? Hangisi? Ben çıkacağım. Öldüm.
Ya sıkıntı yok, dördüncü olduk. Yani artı kaç alıyoruz? Hiçbir fikrim yok. altı beş. Tamam ya, az bir maç daha girelim. Bir maç, bu maçta lütfen birinci olalım. Fazla saklanmayacağım. Önemli olan kutu toplamak. Burada Poco var. Poco bizi öldürmezse çok iyi olur. Şöyle sıktım. Aa, Poco demişim, Rico. Umarım kandırmıyorsundur Rico'cuk derken öleceğim. Ağzını burnunu bir sal, bir sal. Bir sal oğlum, bir sal lan. Oğlum vurma, vurma. Ana. Bak al. Canım çok az zaten, vurdum öldün. Neyi çabalıyorsun daha? Birazcık saklanalım arkadaşlar yine. <laughs> Saklanmayacağım diyorum, saklanıyorum ya. Çok iyi. Tamam, şimdi saklanmaya gerek yok aslında, dalalım. Şöyle bir baktım gibi oralara. Buralarda kimse yoktur diye düşünüyorum. Şu aradan şuraya ateş ettim, tamam. Aha, sıçtık. Yuhu! İkisi de üstüme geliyor. Şş, sakin ol. Sakin ol bro. Bekle, ulti kasacağım, ulti kasacağım. Tamam, ulti kastım. Hop, bunu araya attım gibi. Biraz canın azalsın senin. Lan oğlum bir kımıldama daha vurayım sana. Gel buraya. Oo, saldırdı. Aha, canın azaldı senin, gel buraya. <gasps> Gel lan. Ya oğlum canın azalıyor bak. Kesin öldüm, kesin öldüm, kesin öldüm. Kesin öldüm. Evet, öldüm. Çok iyi. <laughs> Yine üçüncü olduk arkadaşlar ama sıkıntı yok. Umarım tamamlanır. <gasps> Lan bu ne? Oha! iki yüz doksan dokuzda kaldı. Ay, o Supercell, bunları görüyorsun yani. Böyle şeyler sinirleniyorum ben. Şimdi kesin yenilip e, ince de göreceksiniz ya. Umarım yenilmeyiz. Ben direkt ortaya gidip kutu top-, toplayacağım çünkü. Şu mallardan şey yapamıyorum. Kutu toplayamıyorum. Bana saldırma. Şunları alacağım ben direkt. Seni de alayım. Tamam. Şimdi şurada biri var mı? Yok. Umarım biri çıkmaz lan. Şurada biri var. Ben aldım bunu. Tamam bir durun aldım bak. Sinirleniyorum. Ben bu tarz şeylerde sinirleniyorum.
Ya inadına bırakmaz şimdi, bekle cam basayım. Ağzını burnunu gel lan. Gel lan, çok iyi biliyorsan, öyle uzaktan uzaktan vurmayı çok iyi biliyorsan. Gel. Benim iki yüküm daha olsaydı uçardım ama ha. Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Benim senin canın daha yüksek ama atışın az. Aa, şşş. Brom sakin ol. Sakin ol. Ölecektim az daha. Yavaş bir altın bir saklanalım arkadaşlar biz. Çünkü yenileceğiz kesin, hep böyle oluyor. Son anda yeniliyorum yani. Olur öyle şeyler. Bekleyelim. Abi yanımıza geliyor ya. Senin dibinden alırım. Abi yenileceğiz dedim ben ya. Eksi yedik al. Yo artı. Oo, artı yemişiz arkadaşlar. Hiç hiç düşünmüyorum bunları ya. Çıkışa basalım. Güzel. Ha. Ha. Tamam. bin altı yüz oldu arkadaşlar. Bir büyük kutumuz, bir de mega kutu açacağız. Evet, şuradan hemen bir kod gidelim. Burada ben kimin girsem diye düşünüyorum. Rozetman. Şimdi Rozetman yazalım. İçimden geldi. Normalde yazmam. Şimdi bir tane mega kutu açmayacağım. Büyük kutu açayım. Büyük kutudan bir şey çıkar mı diye bakıyorum bakıyorum, bir şey çıkmadı. Demek ki Rozetman'ı desteklemeyeceğiz. Şimdi bir taktik uygulamak istiyorum. Benim taktiklerim işe yarar genelde. Buraya Landi yok, Landi çok kullan.
Kullandı Landi olmaz. Bakın buraya arkadaşlar oyun gemisi yazıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Buradan Onur yazıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Landi yazıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Yıldız diyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz. Buradan en çok istediğiniz karakter hangisi? Benim en çok istediğim karakter Leon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş deyip geriye basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu kullanıcıyı öldürelim. Ulti kullanmadan öldürelim. Her ulti bir işe yaramıyor. Şunu da öldürelim çabuk. Evet tamam. Hemen hemen şunu da alalım. Güzel. Sonra o en küçük yani şey robot var ya. Onları öldürelim. Şöyle gideceğiz. Ultimizi basarak gideceğiz. Küçük robotun yanına. Buradan sırayla şimdi öldüreceğiz şunu. Ultimizi basmayacaksınız arkadaşlar. Atış yaptığınız zaman ultimizi basmayacaksınız. Bak şöyle çünkü. Şöyle sırayla öldürelim arkadaşlar. Evet çok iyi. Az bir şey kaldı. Ondan sonra o ateş eden robota geleceğiz. O robotu da öleceğiz. Sonra e, kod yerine Landi yazacağız. Sonra e, göreceksiniz yani. Şöyle ultimizi basarak yanına gidelim. Şimdi öleceğiz buna. Tam öleceğimiz zaman çıkacak arkadaşlar. Öyle ayarlayacağız. yedi. Tam öldüm çıktım gördüğünüz gibi. Buradan tıklayabiliriz. E, buraya Landi. Sonra buradan biz Leon'a oynuyoruz. Leon'a on beş kere basacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş yaptıktan sonra burada mega kutuyu açacağız. Mega kutu nerede? Burada açalım. Ve hiçbir şey çıkmadı. Çok iyi. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Hiçbir şey çıkmadı yani. Çok iyi ya.
Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, e, şimdi öylesine e, şu sola da oynamak istiyorum. Bir şey çıkmadı. Biz de solo da oynayalım. Bakalım ne olacak.
Şimdi evet, kırmızı takım başlıyor ilk başta. Evet, ben yasaklayacağım. Ben Stu'yu yasaklarım abi ödül avında. Çünkü e, Stu çok şey oluyor yani, hiperaktif. Onu söyleyeyim mi bilmiyorum ben. İşte çok hızlı bir oynandığı için burada çok işe yarıyor Stu ve benim Stu'm yok. Benim Stu'm olsa zaten bunu yasaklamazdım. Çaktın. Yeah. Şimdi buradan çarpıya basın, evet. Kim seçiyor burayı, halledelim. Oğlum sen seç bak. Lütfen atmasın. Heh, tamam. O atınca sinir oluyorum ben ya. Bir mas e, biri karakterini seçmiyor, herhangi bir karakterini. Ben de sinirleniyorum. Şimdi bak, ben hangi karakteri seçeceğim? Uzun menzili seçmem lazım. Ben Lou seçerim abi. Ben Lou seçerim. Hatta şimdi de biz seçelim arkadaşlar şöyle. Evet. on saniye sonra başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Like atmayı varsa like atsın. Güzel, bir sıfır. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. İlk maçımız, birinci turumuz yani. Çok heyecanlı. Umarım kazanırız arkadaşlar. Şimdi şuradan gelen olacak. Gelen olacak. Hop. Öyle donarım. Hop, aldım. Güzel, şu Edgar oynamıyor. Edgar oynamaması güzel olmuş. Şöyle bir dakika. Lan lan. Lan bir dur dur dur. Hayır. Tamam. Az daha ölüyordum arkadaşlar ya. Bir dakika, şu B'yi almam lazım. Hop. Aa, donarım hala, adam olacaksın oğlum. <laughs> Edgar geri geldi arkadaşlar. Umarım benim üstüme zıplamaz. Şöyle ben birazcık vurdum gibi. Tamam, şu anda biz öndeyiz ama her an alabilirler. Şu özellikle B benim sinirimi çok bozdu. O yüzden onu alacağım. Tamam. Güzel oynuyoruz ya. Bak bana hep hedefleniyor. Lan bir sal oğlum, bir anlatabilir miyim yani, bir anlatabilir. Salla. elli saniye kaldı. Bunlar daha yirmi bir, biz on altıyız ya. Böyle bir şey yok. <laughs> Adam nereye atladı oğlum? Ters yöne atladım bebeğim. Hadi hadi al. Hadi. Tamam tamam aldık. Hop lan bir sal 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 sal. Abicim bir sal ya. Şu Colt'u öldüreceğim arkadaşlar çünkü çok yıldız var. Bunu öldürmem lazım. Colt gel buraya. Oo, B'ye bak, B. Hop. B gel buraya. Aldım seni bro. Colt'u da alalım.
Tik. Tik. Lan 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 lan. Tamam aldık. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Biz her an alabiliriz. Şöyle. Ah, tamam biz kazanıyoruz. Biz kazanıyoruz, biz kazanıyoruz. Gel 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 gel. Gel. Biz kazanıyoruz abi. Bir kişi bile ölmesin lütfen. Bir kişi bile ölmesin. Lan bir kişi bile ölmesin diyor. Kim kazanıyor ya? Oğlum ne kadar malsınız ya. Tik. Niye geri gelmiyorsun abisi? Neyse umarım yani bir maç hakkımız kaldı. Bir maç kazanma hakkımız. Bunu da kazanırsak çok iyi olacak. Bu arada şu an evde kimse yok. O yüzden çok bağırıyorum. Normalde bu kadar bağırmam. Hop donarım abisi ve seni alırım güzel bir şekilde. Şimdi şurada B'miz var. Hop ultimi attım sana. Birazcık kay. Hayır bana vurma. Güzel. Lan dur ya. Geç bastım aksesuara. Tamam ya, sıkıntı yok. Şimdi Edgar, şu Edgar alalım. Edgar, Edgar sakin ol bro. Lan bir ölmedin lan. Ana bir saattir uğraştırıyor. Bir gel buraya. Be cool. Öldüm bebeğim. Oo. Nereye bebeğim, nereye? Hah. Adam olacaksınız oğlum. Şu koltuğu da almak lazım çünkü onun mavi yıldızı var yani mavi yıldız daha önemli. O yüzden mavi yıldızı almamız lazım lan. Öleceğim. Bir sakin ol. Bir YouTuber herhalde. Çünkü ne? Yera Y T çünkü ismi yani. O yüzden YouTuber olabilir belki. YouTuber A P olabilir, bilmiyorum. Şöyle ortaya ben e, ultimi attım. Gelin. Güzel. Gel gel. Edgar ne yapıyor? Arkadan e, şey yapmaya, e, arkadan gelecek ve öldürecek ve şu an ben de öldüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok iyi gidiyoruz. Bayağı iyi. Lan kod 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 aldık, güzel. Seni de alacağım. Edgar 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 Edgar. Ne oluyor? Bir gelme, bir gelme. Bir gelme. Tamam biz kazanıyoruz. Aa, işte bu. Aa, biz, biz biliyoruz bunları ya. Aynen. Beraber olduk arkadaşlar. Son bir maç kaldı. Bir maçımızda alırsak mük. Ya patatesçi geldi lan. Patates mi alsam acaba? Bir dakika ben patates alıp geleyim. Şaka yaptım oğlum. Ama patatesçi geldi. Ya oğlum patatesçi çok ses yapıyor ha. Burada video çekiyoruz. Biz salmadın ha.
Aldınız mı abi? Güzel. Güzel gidiyoruz. Pap, e, patatesçi çok iyi. Çok iyi ses çıkarıyor papçı. E, anladınız siz, ben konuşamıyorum şu anda. Ultimi buraya çaktım. Bir sinirli. Bir sinirli. Tam fazla yaklaşmayalım biz. Fazla yaklaşmayalım. Onların gelmesi gerekiyor. Lan bir ölmedin ha. Aynen. Şu koltuğu almamız lazım arkadaşlar. Hayır. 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 Ölmeyeceğim. Ağzını burnunu. Lan on. Bekle, ölmeyin, ölmeyin. Tamam güzel. Bir alacağız. Bir alacağız. Ağzını burnunu bir gel. Aa, bi bi ne yapıyorsun bi? Sen ölme, Penny'yi koruyun. Penny'yi koruyun abi. Ben şunları bir alayım. Hayırdır oğlum, siz kime şekil yapıyorsunuz? Lan dur Edgar. Aa. Tamam biz öndeyiz, sıkıntı yok ama şu koltuğu da almam lazım. Colt gel buraya. Aha, seni ben edeceğim. Hop. Aa, aldın mı? Aa, ne oldu? Reflekslerim kuvvetli, ay, reflekslerim kuvvetlidir arkadaşlar benim, yani burada artist taslamaya gerek yok. Gel buraya bebeğim. O çaktım bak, bu ultisi de arkadaşlar, bu ultisi de şuradan şunu da alalım yani, yazıktır orada kalmış tek başına. Evet arkadaşlar biz kazanıyoruz. Benim şu an çok yıldızım var. Bana fokuslanmasın. Fokuslanmasın bana. Bana fokuslanmasın. Tamam biz kazandık, sıkıntı yok. Son anda öldü ama yıldız kazanamadı. Evet biz kazandık arkadaşlar. Şöyle. Güzel. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Şöyle bir gelelim arkadaşlar. Buradan e, gümüş bire gelmek istiyorum. Gümüş bire gelmek istiyorum ve şuradan şunu almak istiyorum. Gösterdiğim şeyi. Ne zaman alırım hiçbir fikrim yok. Ve arkadaşlar bu kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüz e, mük bir kulüp. Yani görüyorsunuz, açıklamayı okursanız anlarsınız. Kulübün etiketi var şurada gördüğünüz gibi. Onu hemen gelebilirsiniz arkadaşlar yani. I D'mi de göstereyim size. Hemen arkadaş ekleyip oynayabilirsiniz. Aha, biz benimle birlikte. altmış yedi arkadaşım var. Şöyle göstereyim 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 göstereyim, bu kadar. Şimdi arkadaşlar istek atarsanız ben buradan geliyorum, sizi davet ediyorum, kabul ediyorum işte. Bu kadar. E sonra buradan geliyorum. Bir dakika, elini kolunu indir. Heh. Ben de buradan hemen sizi davet ediyorum arkadaşlar. Bunları e, öğrenmeniz lazım yani. Bir de Brawl T V izleyelim son kez arkadaşlar ve videomuzu bitireceğiz. Çünkü çok uzadı. E şöyle Brawl takımımız, uf abi şunlar var ya. Bunlar neden böyle biliyor musunuz? Çok e, yüksek rütbeli ve çok e, kostümü olanlar ve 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 Çok fazla karakter yani e, kromatik daha iyi karakterleri olanlar. Mesela gördüğünüz Stu'nun kostümünü almış çocuk adam. Ben de Stu yok. Stu olsaydı Stu'nun videosunu çekip kostümünü aldım diye kostümünün videosunu çekerdim ama yok. <laughs> Ne kadar hızlı konuştum lan. Neyse. Nice. Adamlar ikinci maçın yo şş, sakin ol. O Brawl T V çıkıyor. Ben hiç Brawl T V çıkmadım arkadaşlar. Hiç çıkmadım. Çıkmak da istiyorum ama çıkmadım yani, öyle düşünün. Ay, ben Brawl T V hayal oğlum, hayal çıkmak hayal. Aha. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bak şimdi Brawl T V'ye çıktılar ya, havalı oynuyorlar. Havalı. Barley. Ben Barley'i çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Ama ben fakir olduğum için kostüm yok bende. Ee, Brawl Pass için para biriktir para demişim şey elmas biriktiriyorum arkadaşlar. otuz bir elmasım var. Ha, gol attılar. Birinci gol attılar abi. İkinci golü bakalım hangi takım atacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, normalde böyle bir video atmayacaktım. Video fikri yoktu, o yüzden böyle attım yani çaktırmayın. Paslaşın, evet güzel. Onlar attı ve eşit beraber oldu şu anda. Gol atan kazanıyor. Şu an heyecanlar üst üste geldi. Evet. İsimleri İngilizce olduğu için ben okuyamıyorum. Öyle düşün. E, Bibi diyeyim. Karakterlerin ismini söyleyeyim. Bibi ilerliyor arkadaşlar. Bibi gole mi atacak derken. Oo. Sandy var. Sandy vur. E, bar... Konuşamıyorum ben. Boş ver. Barley topun üzerine doğru e, attı. Yaptı. Çok iyi ya. <laughs> Evet. Bibi Max'in üzerine doğru gitmeye çalıştı ama korktu, gidemedi. Ve e, şu anda çok heyecanlı. Byron topu alıp gol atabilirdi ama Sandy hemen ortadan çıktı ve Sandy ola Sandy demişim lan. Onun ismi ne? Anam. Bibi Bibi arkadaşlar. E, Barley geldi. E, Max'i öldürdü ve Max topu alıp e, atacağını düşündü ama atamaz çünkü Byron geldi. Byron ve Albayrof şey birazcık mük karakterler. O yüzden aslında topu alıp şu an gidebilir ama Byron rahatsızlık veriyor ona. Evet, Bibi alıp gitmeye karar verdi. Bibi'ni e, atabilir çünkü kalkanı vardı. Max birazcık zor öldürdü. Evet, şu anda kazandılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güçlü Brawl Pass'ı olan karakter, e, adamlar var. Ben buradan hemen çıkıyorum abi. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.